Çocuğunuzun en ufak bir şeyde bile ağlaması sizi çaresiz mi bırakıyor? Bu durumla nasıl başa çıkacağınızı bilmiyor musunuz? O zaman bu video tam da size göre. Her ağlamanın bir nedeni vardır. Çocuğunuzun ağlamasının altında yatan sebepleri anlamaya çalışın. Acı, korku, hayal kırıklığı veya sadece ilgi çekme isteği olabilir. Çocuğunuz ağladığında sakinliğinizi koruyun. Onu dinleyin ve duygularını ifade etmesine yardım edin. Onu anladığınızı gösterin ve yanında olduğunuzu hissettirin. Çocuğunuzun duygularını küçümsemeyin veya yok saymayın. Ağlayacak ne var bunda gibi ifadeler kullanmak yerine üzgün olduğunu görüyorum, bana anlatmak ister misin gibi ifadeler kullanın. Çocuğunuzun ağlamasına neden olan sorunu çözmek için alternatif çözümler sunun. Örneğin istediği oyuncağı alamadıysa birlikte başka bir oyun oynayabilirsiniz. Çocuğunuz ağlamadan duygularını ifade ettiğinde veya sorunlarını çözdüğünde onu övün ve takdir edin. Olumlu pekiştirme istenilen davranışların tekrarlanmasını sağlar. Unutmayın, her çocuk farklıdır ve bazıları duygularını daha yoğun yaşar. Sabırlı ve anlayışlı olun. Çocuğunuz zamanla duygusal kontrolünü geliştirebilecektir.